İlk müdahale.
Evet, Ayvacık ilk müdahale diğer araç şoförü. 2 kişi alınacak, 64 müracaat var.
6 asil, 6.
6 asil, 6 yedek çekilecek.
Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Çanakkale Orman İşletme Müdürlüğü Merkez ve Taşra Teşkilatlarında görevlendirilmek üzere 65 kişilik mevsimlik işçi kadrosu açıldı. Yılda 5 ay 29 gün çalışacak olan iş için il merkezi ve ilçelerden toplam 2288 kişi başvuruda bulundu. Müracaat sayısı fazla olunca mülakat sınavına girecek olanlar noter huzurunda kurayla belirlendi. Orman İşletme Müdürlüğü yemekhanesinde çekilen kuraya işçi adayları ve yakınları katıldı. Polis ekiplerinin hazır bulunduğu kura çekimi sonrasında 2288 kişi arasından 65 kişilik kadro için mülakat sınavına girecek 189 asil, 184 yedek aday belirlendi.
Halil Güler, Caner Ok,
Kura esnasında işçi adayları heyecanlı anlar yaşadı. İsimlerin okunmasını heyecan içerisinde bekleyen işçi adaylarından kimileri sevindi, kimileri ise salondan boynu bükük ayrıldı. Kurada belirlenen 189 asil, 184 yedek aday Ağustos ayı içerisinde düzenlenecek olan mülakat sınavına girecek. İşe başlayacak olan 65 kişi mülakat ve bedensel yeterlilik sınavının ardından belli olacak.